Değerli izleyiciler, şu anda Eğirdir Gençlik Koşusu gerçekleşiyor. Şu anda araçtayız biz. Eğirdir Belediye Başkanı Osman Nuri Özmeral ve Eğirdir Kaymakamı Doktor Yalçın Yılmaz şu anda startı verecek. Biz de e, zabıta aracındayız şu anda. Eğirdir Belediyesi zabıta aracından canlı olarak size koşuyu e, koşu bitene kadar yayınlayacağız. Koşu birazdan başlayacak. Evet, şu anda Kaymakam Bey startı veriyor. Heyecan dorukta. Evet, Eğirdir Gençlik Koşusu başlıyor. Evet. Belediye Başkanı Osman Nuri Özmeral sporculara bir şeyler diyor. Tabii biz duyamıyoruz çünkü araçtayız. Evet, şu anda start verildi ve koşu başladı. Evet, görüldüğü gibi çoğunluk gençlik koşuyor. Biz şu anda araçtayız. Sizlere canlı olarak, evet, şu anda ön tarafta büyük bir çekişme var şu anda. Evet. Ambulans arkadan ilerliyor. Evet. Önde e, sekiz numaralı formasıyla bir sporcu şu anda farkı bayağı açmış durumda. Evet, yarış devam ediyor. Evet. Yarıştan çıktığı gibi şu anda birinci olarak yarışı sürdürüyor. İsmin ne? Soyad. Soyadın ne? Evet, Oğuz, şu anda ismini öğrendik. Oğuz şu anda mesafeyi açtı, evet. Fakat şu anda kaç metre vardır abi? Bitişe tahmini olarak
iki yüz üç yüz metre var.
üç yüz metre, yaklaşık üç yüz metre daha var. Şu anda Oğuz farkı açıyor iyice. Evet, yaklaşık üç yüz metre daha var finişe değerli izleyiciler. on dokuz Mayıs Gençlik Haftası dolayısıyla şu anda gençlik koşusu gerçekleşiyor. Evet, arkada ikinciliğe yaklaşan Evet, şu anda yakaladı. Evet, Oğuz yoruldu.
Birincilik. <clears throat> Birinci.
Oğuz yoruldu. Evet, birinciliği. Evet, şu anda siyah aşofmanlı bir gencimiz farkı açtı. Oğuz yoruldu.
Oo.
Evet, onun ismini de öğreneceğiz tabii. Evet, farkı açtı. Evet, şu anda görüldüğü gibi siyah aşofmanlı bir gencimiz.
Bayağı birinci.
İsmin ne? Hangi okuldasın? İsmin ne? İsmin ne ismin? Adın ne? Adın ne adın? Evet, yorgunluktan şu anda şu anda konsantre oldu. Tabii bizimle bize cevap veremiyor şu anda. Aracımız da bayağı mesafeyi açtı.
Oğuz yarışı bıraktı.
Evet, Oğuz yarışı bıraktı yani. Uzun süre Oğuz birinci olarak götürmüştü yarışı.
Hı. Farkı yaptı.
İsmin ne? İsmin ne ismin? Evet, şu anda bayağı mesafeyi açtı, bizi duymuyor. Adın ne? Diyoruz. Evet, zannedersek herhalde e, engelli olabilir arkadaşımız. Kulaklarında bir problem olduğuna inanıyorum ben. Çünkü o kadar bağırmamıza rağmen bize cevap vermedi. Fakat mesafeyi bayağı açtı. Büyük ihtimal e, finişe yaklaşıyor. Evet, birinci olarak bitirecek yarışı. Evet, finişe yaklaştı. Biz hemen inelim. Finişe girerken çekelim. Abi. Ah, ismin ne?
Delikanlı al oğlum.
Yürü. İsmin ne? Evet. Yusuf Şentürk. Evet. Yarışmada Yusuf Şentürk birinci olarak bitirdi yarışı. Şu anda ikinci geliyor. Oğuz yarışı bıraktı yani birinci olarak. Evet. İkinci, üçüncü. Birinci olarak.
Gelsene. Evet. Gençlik Haftası Halk Koşusu'nun birincisi Yusuf'la beraberiz. Araçtayken ismin ne diye sormuştuk. Bize cevap vermedi. Evet Yusuf, ne, duyamadım.
Duyamadım. Rüzgar çok fazlaydı.
Biz de biz de öyle tahmin ettik. Neler hissettin?
Valla e, yirmi dokuz Ekim'den kalan bir konuşmam vardı arkadaşlar.
Daha önce de katıldın ama hangi yarışmaya katıldın?
Evet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Koşusu'nda ikinci olmuştum.
Evet, Cumhuriyet Koşusu'nda ikinci olmuş Yusuf.
Ee, <laughs> daha e, kendime şey yapamadım. İki ay önceden hazırlandım.
Hazırlandım.
Sürekli koştum her gün.
Ant- antrenman yaptın.
Evet, antrenman kondisyon yaptım. Zaten altı yıldır yedi yıldır koşuyorum uzun mesafe. Cross.
Tebrikler, bayağı mesafeyi aştın. Evet. Tebrik ediyoruz seni.